İyi akşamlar. Bir aydır yoktum çünkü sınavım vardı. Ona çalışmazken başka şeyler de yapmamakla meşguldüm. Vicdanım sızlamasın diye. Bugün Fahrenheit 451'in bir özetini dinleyeceksiniz. Kesintisiz bir özet çıkarmadığım için kesintisiz bir tanıtım da yapmayacağım başlangıçta. Yeri geldikçe araya girip parçaların arasını doldururum. Şu an için bilmeniz gereken şey, bu distopyada itfaiyecilerin kitapları yakmakla görevli olduğu. Ve insanlar para buldukça evlerine yeni duvarlar alıyorlar. Bu duvarların hepsi de birer televizyon ekranı. İçlerinde pek anlamlı şeyler doğmuyor tabii. TV8 gibi düşünebilirsiniz. Oradan çıktıkları zaman da deniz kabuğu denen kulaklıklarla yayını takip etmeyi sürdürüyorlar. Başlıyoruz. Yakmak bir zevkti. Bir şeylerin yendiğini, karardığını ve değiştirildiğini görmek özel bir zevkti. Pirinç hortum başı yumruk olmuş ellerindeyken, bir ateş böceği sürüsünün ortasında kitaplar kanatlarını çırparak ölürken, yakma sebebiyle kararmış rüzgar parlak girdaplar halinde havaya yükselen kitapları önüne katıp götürürken. Montag itfaiye binasına döndüğünde, sonradan uykuya dalarken yüz kaslarının hala koruduğu vahşi gülümsemeyi karanlıkta hissedeceğini biliyordu. Ateşe dayanıklı ceketini düzgünce astı. Güzelce duş aldıktan sonra elleri ceplerinde ıslık çalarak delikten içeri düştü. Son anda tam felaket kaçınılmaz gibiyken altın sarısı direğe tutunarak durdu. Metroya yürüdü. Sessiz tren yerin altındaki yağlanmış borudan geçerek Montag'ı banyoya bıraktı. Sonra yılan gibi tıslayarak deliğinde yeniden kayboldu. Montag yürüyen merdivenin onu dingin gece havasına taşımasına izin veriyordu. Ama köşeye yaklaşınca birden yavaşladı. Son birkaç gecedir bu köşenin ardı özel bir dinginlikle yüklü oluyordu. Sanki biri orada sessizce beklemiş ve Montag'ın gelmesinden bir saniye önce gölgeye dönüşüvermiş gibi. Montag belki de bu noktada durmuş birinin havanın sıcaklığını bir anlığına yükselttiğini hissediyordu. Köşeyi döndü. Güz yaprakları ay ışığıyla aydınlanan kaldırımda öyle bir savruluyordu ki orada bir kızın hareketli bir bandın üstünde sabitmiş gibi görünmesine yol açıyordu. Kız yaprakları seyretmek için başını yarı eğmişti. Yüzünde her şeye merakla dokunan bir açlık vardı. Solgun yüzünden neredeyse şaşkınlık akıyordu. Bu yüz içinde yumuşak ve daimi bir ışık olan süt kristaliydi. Elektriğin histerik ışığı değildi bu.
Bu kızla çarpışıp tanışacaklar ve aralarında bir konuşma başlayacak. Bunun belli yerlerini birleştirdim. Kız, çok eskiden itfaiyecilerin yangınları başlatmak yerine söndürdüğü doğru mu? Diye sordu. Montag güldü. Kız çabucak başını çevirip göz attı. Neden gülüyorsun? Bilmem. Montag tekrar gülmeye başladıktan sonra durdu. Neden sordun? Espri yapmadığım halde gülüyorsun ve anında yanıt veriyorsun. Sana ne sorduğumu durup düşünmüyorsun hiç. Gülmeyi kesti. Hakaret etmişim gibi olmasını istemiyorum. Ben sadece insanları izlemeyi fazla seviyorum sanırım. Şu bulvarlarda yarışan jet arabalarını seyrettin mi hiç? Sürücülerin, çimenlerin, çiçeklerin ne olduğunu bilmediklerini düşünürüm bazen. Çünkü onları asla yavaş giderken görmezler. Bir sürücüye yeşil bir bulanıklık göstersen, "Aa evet, bunlar çimen" der. Pembe bir bulanıklık, bu bir gül bahçesi. Beyaz bulanıklıklar evlerdir. Bu hem komik hem üzücü, değil mi? Montag huzursuzca, fazla şey düşünüyorsun, dedi. Düşünmeye bol bol zamanım oluyor sanırım. Şehrin ötesindeki 60 metrelik reklam panolarını gördün mü? Bir zamanlar reklam panolarının uzunluğunun sadece 6 metre olduğunu biliyor muydun? Ama arabalar çok hızlı geçmeye başlayınca sürücüler reklamları görebilsin diye panoları genişletmek zorunda kaldılar. Montag rahatsız bir halde susuyor ve kıza suçlayıcı bakışlar atıyordu. Kız evine vardıklarında bahçe yolunda yürümeye başladı. Sonra bir şey hatırlamış gibi dönüp geri geldi ve Montag'a merakla baktı. "Mutlu musun?" diye sordu. Montag, "Ne miyim?" diye haykırdı. Ama kız gitmişti bile. Ay ışığında koşuyordu. Montag elini ön kapısının deliğine soktu ve kapı açıldı. Sessiz odalara, "Tabii ki mutluyum. Ne sanıyor ki?" diye sordu. Ne tuhaf bir kızdı bu. Hani uyanıp da saate bakmak istersiniz ve saatin size vakti saniyesine dek söylediğini görürsünüz. Beyaz bir sessizlik içinde tamamen kendinden emindir ve ne söylemesi gerektiğini bilir. Montag bunu söyleyen diğer benliğe, bilinç altındaki bazen saçmalayan ve iradeden, alışkanlıktan, vicdandan tümüyle bağımsız o budalaya "Ne?" diye sordu. Tekrar duvara baktı. Kızın insana kendi yüz ifadesini, içini ürperten en gizli düşüncelerini yansıtması ne kadar inanılmazdı. Bir kukla gösterisini hevesle izleyen ve her göz kapağı titreşimini, her el ve parmak hareketini başlamasından bir saniye önce öngören bir seyirci gibiydi. Montag kendisinin gözü kaşınsa kızın gözlerini kırpıştırabileceğini hissediyordu. Kendisinin çene kasları hafifçe gerilse kız ondan çok daha önce esnerdi. Aslında şimdi düşünüyorum da gecenin köründe sokakta beni bekler gibiydi diye düşündü. Yatak odası kapısını açtı. Oda boş değildi.
Karısı oradaydı. Mildred'in saçı kimyasal maddeler yüzünden yanıp incelmiş ve saman gibi olmuştu. Vücudu diyet yüzünden peygamber devesi gibi incecik kalmıştı. Teni de beyaz domuz pastırmasını andırıyordu. Montag onun görünüşünün bundan farklı olduğu bir zamanı hatırlayamıyordu. O başka bir Mildred idi. Bu Mildred'in öyle derinindeydi ve gerçekten öyle rahatsızdı ki bu iki kadın hiç tanışmamışlardı. Mildred bir an için öyle tuhaf geldi ki Montag onu biraz olsun tanıdığına inanamadı. Başka birinin evindeydi. Mutlu değildi. Açık ve soğuk yatağına el yordamıyla girdi. Ayağının yerdeki nesneye çarpmasından bir saniye önce öyle bir nesneye çarpacağını bildi. Dimdik durup tamamen özelliksiz gecede karanlık yatakta yatan kişiye kulak kabarttı. Ateşleyicisini çıkardı. Elinde tuttuğu küçük ateşin ışığında iki ay taşı aşağıdan ona baktı. Hayatın onlara dokunmadan aktığı bir derede gömülü iki solgun ay taşı. Montag'ın tekmelediği nesne şimdi yatağın altında parlıyordu. Günün erken saatlerinde 30 kapsülle dolu olan o kristal şişe şimdi minik alevin ışığında kapaksız ve boş halde yatmaktaydı. Montag öylece dururken gökyüzü çığlık attı. Sanki iki dev el 15.000 kilometrelik siyah keteni dikiş yerinden yırtmıştı. Bombardıman uçakları geçiyor, hepsi Montag'ın yerine çığlık atıyordu. Montag'ın elindeki ateş söndü. Ay taşları gözden kayboldu. Sessiz kadının başında duran operatör, "İki taraftan da temizlemek gerek," dedi. "Kanı temizlemeyince mideyi temizlemenin anlamı yok." Makineleri sımsıkı kapadılar. İyi olacak. Zararlı maddenin hepsini bavulumuzun içine koyduk. Aman, benim kulak yüksüğünden bir çağrı daha aldım. Biri daha hap şişesini boşaltmış. Hoşça kal. Adamlar makinelerini ve tüplerini, sıvı melankolinin ağır ağır akan koyu, vıcık vıcık maddelerinin bulunduğu bavulu alıp uzun adımlarla kapıdan çıktı. Montag'sa öylece durdu. Çok üşüyordu. Yüzü buzdan bir maske gibiydi. O eski, bitkin gülümsemem bile gitti, diye düşündü. Onsuz kaybolmuş haldeyim. Montag'ı sarsan üç temel olay var. Biri o kızla konuşmasıydı, biri karısına yabancılaşması, biri de şimdi okuyacağım işe gittiği akşamlardan biri.
Ön kapıyı kırıp bir kadını tuttular. Oysa kadın kaçmıyordu. Öylece durup iki yana sallanıyordu sadece. Neredeler? Kadını şaşılacak bir tarafsızlıkla tokatladı ve soruyu tekrarladı. Göz açıp kapayıncaya dek gümüş el baltalarıyla kapılara vurmaya başladılar. Kapıların kilitli olmadığını anlayınca da apar topar daldılar. Adamlar kadının suçlayıcı, korkunç sessizliğini bastırmak için fazla gürültü yapıyorlardı. Montag hiçbir şey yapmadan orada öylece dikilmiş, şaşkınca iş arkadaşlarına bakıyordu. Bu kadın evden çıkmak yerine kitaplarıyla yanmayı tercih ediyor ve bu Montag'ı çok sarsıyor. Ertesi gün de hasta olduğunu söyleyerek işe gitmiyor o yüzden. Ama yüzbaşısı durumu anladığı için evine geliyor ve ona bu işi niye yaptıklarını açıklıyor. Kitabın en güzel kısımları. Bu yüzyılın başında sinema ortaya çıktı. Radyo, televizyon, işler kitle kazanmaya başladı. Kitle kazandıkları için de basitleştiler. Eskiden kitaplar orada burada, her yerde tek tük insanlara hitap ediyordu. Onlar farklı olma imkanına sahipti. Ama sonra nüfus 2'ye, 3'e, 4'e katlandı. Hayalinde canlandır, atlara, el arabalarına sahip 19. asır insanı. Ağır çekim, sonra 20. asırda kameranı hızlandır. Kısaltılan kitaplar, özetleştirilen. Klasikler 15 dakikalık radyo programlarına uyacak şekilde kısaltılıyor, sonra 2 dakikada okunacak bir kitap eleştirisi için tekrar kısaltılıyor. Hamlet ile ilgili tek bildikleri, artık nihayet bütün klasikleri okuyabilirsiniz, komşularınıza ayak uydurun iddiasında bulunan bir kitaptaki bir sayfalık özetti. Anlıyor musun? Anaokulundan üniversiteye, sonra da tekrar anaokuluna. Entelektüelliğin gidişatı bu işte. Siyaset, bir sütun, iki cümle, bir manşet. Sonra havanın ortasında hepsi kayboluyor. Düğmenin yerine fermuar alır ve insan şafakla giyinirken düşünmeye, felsefi fikirlere dalmaya ve dolayısıyla da melankolikleşmeye ayıracak bir saat bulamaz olur. Tiyatroları boşalt, odaları cam duvarlarla donat ve hoş renkler duvarlarda inip çıksın. Televizyonla tartışamazsın. Televizyon gerçektir, anlıktır, boyutu vardır. Vardığı sonuçları peş peşe söyler ki zihninin itiraz etmeye vakti kalmasın. Oysa kitapları kapatabilirsin. Kitaplar mantıkla alt edilebilir. Her neyse. Bowling seversin, değil mi? Ya bilardo, futbol. Herkes için daha çok spor, grup ruhu, eğlence ve düşünmene gerek yok, değil mi? Şimdi azınlıkları ele alalım. Nüfus arttıkça azınlıkların sayısı artar. Kedi sevenleri, doktorları, baptistleri, üniteryenleri, Teksaslıları sinirlendirmeyeceksin. Bu kitaptaki, bu televizyon dizisindeki insanlar herhangi bir yerdeki gerçek ressamları, makinistleri temsil etmemeli.
Bu devlet tarafından tepeden getirilmedi. Başta hüküm, bildirge, sansür yoktu. Teknoloji, kitlesel sömürü ve azınlık baskısı bu numarayı gerçekleştirdi. Günümüzde okullardan bilgeli insanlar ve hayal gücü kuvvetli yaratıcılar yerine koşucular, atlayıcılar, vasıfsız işçiler çıktıkça entelektüel kelimesi tam da hak ettiği şekilde küfür haline geldi tabii. İnsan bilmediği şeyden korkar. Sınıfındaki sıra dışı çocuğu öğretmenlerle en çok konuşan oğlanı hatırlarsın. Okul çıkışı dövüp işkence etmek için seçtiğiniz kişi de bu zeki çocuk değil miydi? Tabii ki. Hepimiz birbirimize benzemeliyiz. Anayasanın dediği gibi herkes hür ve eşit doğmaz ama herkes eşit hale getirilir. O zaman herkes mutlu olur çünkü. Sinmelerine yol açacak, kendilerini kıyaslayacakları dağlar yoktur. Bu ülkede en çok ne istiyoruz? Mutlu olmak, değil mi? Onları sürekli hareket halinde tutmuyor muyuz? Onlara eğlence vermiyor muyuz? Kültürümüzün bunları bol bol sağladığını da kabul etmelisin. Siyahi insanlar küçük siyah Sambo'yu sevmiyor. Yak gitsin. Beyaz insanlar Tom amcanın kulübesinden haz etmiyor. Yak gitsin. Biri tütün ve akciğer kanseri üstüne kitap mı yazmış? Sigara üreticileri ağlıyor mu? Kitabı yak gitsin. Ateş parlak ve temizdir. Montag nefesini tuttu. Siyah saçlı, yanık yüzlü olmayan, çelik mavisi yanakları tıraşlı olup da tıraşsız gibi görünmeyen tek bir itfaiyeci görmüş müydü? Yoksa bütün itfaiyeciler eğilimlerinin yanı sıra görünüşlerine göre de mi seçiliyordu? Yüzbaşı yeni bir tütün paketi açıyor, selofana buruşturarak ateş sesine dönüştürüyordu. Montag ona, "Yan evde oturan bir kız vardı," dedi yavaşça. "Artık öldü sanırım ama o farklıydı. O nasıl var olabildi?" Beatty gülümsedi. Yer yer bunun olması kaçınılmaz. Kalıtım ve ortam tuhaf şeylerdir. Okulda yapmaya çalıştığın şeyin büyük bölümü ev ortamında bozulabilir. Anaokulu yaşını bu yüzden her sene azalttık. Artık neredeyse beşikten alıyoruz onları. 10 günün 9'unda okulda oluyorlar. Eve geldiklerinde oturma odasına sokup televizyonu açacaksın. Giysi yıkamak gibi aynı. O kıza gelince o tam bir saatli bombaydı. Okul kayıtlarında gördüklerimden yola çıkarak buna eminim diyebilirim. Bir şeyin nasıl değil, neden yapıldığını öğrenmek istiyordum. Bunu sürdürürsen sonunda epey mutsuz olabilirsin. O zavallı kızın ölmesi onun açısından daha iyi oldu.
Neyse ki onun gibi tuhaf insanlara sık rastlanmıyor. Yılanın başını küçükken nasıl ezeceğimizi biliyoruz. Çivi ve tahta olmadan ev inşa edemezsin. Bir evin inşa edilmesini istemiyorsan çivilerle tahtaları sakla. Bir insanın siyasi açıdan mutsuz olmasını istemiyorsan bir meseleyi iki farklı açıdan sunma ki kaygılara kapılmasın. Huzur Montag. İnsanlara en popüler şarkıların sözlerini, başkentlerin isimlerini veya Lova'da geçen sene ne kadar mısır yetiştiğini hatırlayarak kazanacakları yarışmalar vereceksin. Gerçekleri boğazlarına tıkıştıracaksın. Öyle ki tıka basa doymuş ve kesinlikle zeki hissedecekler. O zaman düşündükleri hissine kapılırlar ve mutlu olurlar. Çünkü o türden gerçekler değişmez. Onlara yorumlamaları için felsefe veya sosyoloji gibi şeyler vermeyeceksin. Arabalarını, seksi ve eroini. Otomatik refleksle yapılacak her şeyin daha fazlasını getir. Film boşsa müzik ile iğnele beni. Oyuna tepki verdiğimi düşünürüm. Titreşime verilen dokunsal bir tepkiden ibaret olduğunda. Beatty ayağa kalktı. Gitmeliyim. Ders bitti. Montag'ın gevşek elini sıktı. Montag ansızın kımıldandı. Açık kapı büyük, boş gözüyle ona bakmaktaydı. Aslında bu müzikle beni uyar kısmı bugün hala geçerli. Hatta en çok gülme efektleriyle görüyoruz ama bazı insanlar gülme efekti olmayan birkaç diziyi bulup onlar da bu işleyişin yok olduğunu zannediyorlar. Mesela The Office benim de en çok sevdiğim komedi dizilerinden bir tanesidir. Fakat aslında orada da gülme efekti var. Sadece <clears throat> formunu yeni bir talebe göre değiştirmişler. Mesela bir espri yapıldığı zaman kamera Jim karakterine dönüyor ve siz onun yaptığı tuhaf bir mimikten şu anda espri yapılıyor, gülebilirsiniz mesajını alıp gülüyorsunuz. Bunu eleştirmesi epey hoşuma gitmişti o yüzden. Şimdi bu noktaya varana dek Montag yakmaya gittiği kitaplardan bir kısmını çalmış ve okumuş olacak. Daha sonra da sistemi değiştirmek için kendi çapında bir takım girişimlerde bulunuyor. O yüzden de itfaiye ekipleri onun peşine düşecek. Vaktiyle kitap sakladığını gördüğü ama tutuklamadığı bir ihtiyar var. Onu da bulup kendisine bir şeyler öğretmesini istiyor. Burada karakterlerin adı da, adları da önem kazanmış oldu. Çünkü kitapta yazmaz ama Montag bir kağıt firmasının ismiyken Faber da bildiğiniz gibi kalem şirketi. Faber-Castell. Her neyse. Bu kovalamaca bölümünü okuyacağım. Hızlı gitmişim.
Bulvar bir takım kurbanlarla katillerin gelişinden 2 dakika önceki gibi temizdi. Televizyon aydınlandı. Guy Montag hala kaçıyor. Helikopterle getirilen yeni bir mekanik tazı iz sürmekte tek bir hata yapmamıştır. Bu kanal bu gece hedefine doğru yola çıkan tazıyı kameralı helikopterle takip etme fırsatına sahip olmaktan gurur duymaktadır. Bardağa viski koydu. Burnu öyle hassastır ki 10.000 koku endeksini hatırlayıp saptayabilir. Faber titreyerek duvarlara, kapıya ve Montag'ın oturduğu koltuğa baktı. Montag o bakışı gördü. Burun delikleri genişledi. Burnu odanın havasında oluşturduğu yolun ve kapı kolunda asılı terinin, görünmez olan ama küçük bir avizenin mücevherleri kadar çok sayıda ter damlasının kokusunu alacak kadar keskinleşti. Faber'ın o kokuların kendisine bulaşmasından korktuğu için soluk almayı kestiğini gördü. Mekanik tazı iniyor. Küçük ekranda yanmış ev, kalabalık ve çarşafla örtülü bir şey vardı. Helikopter geldi. Montag o sahneyi büyülenmiş halde seyretti. Kımıldamak istemiyordu. Tanrı aşkına, bütün bunlar sırf benim için oluyor diye düşündü. İsterse burada oyalanabilir ve avın tamamını, arka sokaklardan geçişleri, boş caddelerde koşmaları, arada sırada verilen gerekli reklam aralarını, Bayan Black'in yanan evlerine ve nihayet bu eve gelinmesini, Faber ile kendisi oturup içki içerlerken elektrikli tazının son izi burnuyla takip ederek şu pencerenin dışında durmasını izleyebilirdi. Sonra pencereye gidebilir ve bir gözünü televizyondan ayırmadan pencereyi açıp dışarıya eğilebilir. Geriye bakıp kendisinin dramatize edilen halini görebilirdi. Konuşma yapmaya zaman olacak mıydı? Tazı 30 milyon insanın gözü önünde onu kavrarken, bir haftadaki tüm yaşamını, tazının onu ısırarak karanlığın içine gitmesinden çok sonra bile akıllarda kalacak tek bir sözcükle özetleyemez miydi? Faber, orada diye fısıldadı. Makine olmayan, hayvan olmayan, ölü olmayan, canlı olmayan, uçuk yeşil ışık saçan bir şey helikopterden dışarı süzüldü. Montag koştu. Tazının çimleri kımıldatmayan, kaldırımdaki yaprak gölgelerini hareket ettirmeyen bir rüzgar gibi geldiğini hissedebiliyordu. Tazı dünyaya dokunmuyordu. Sessizliğini beraberinde taşıyordu. Böylece sessizliğin ardınızda, şehrin her tarafında giderek artan bir basınç oluşturduğunu hissedebiliyordunuz. Basıncın arttığını hisseden Montag, nefesini göğsünde sıkılmış bir yumruk gibi tuttu. Birazdan kameralar onu yakalarsa 20 milyon Montag koşuyor olacaktı. Arkasında sessizce uzun uzun uluyan 20 milyon tazı vardı. Polis, Elm bölgesindeki herkesin şunu yapmasını tavsiye ediyor. Her sokağın her evindeki herkes kapısını açsın ve baksın. Bir dakika sonra hazır olun. Montag şehrin kalktığını hissetti.
Nehrin kokusu serindi ve şimdi şiddetli bir yağmur gibiydi. Montag son ev sırasından da uzaklaşıp karanlığa doğru indi. Binlerce yüzün bahçelere, ara sokaklara ve gökyüzüne baktığını hayal etti. Elektrikli mağaralardan dışarıya göz atan gri hayvanlar gibiydiler. Nehre ulaşmıştı. Giysilerini suya attı ve nehrin içine yürüdü. Ta ki dip kalmayana ve akıntıya kapılıp gidene dek. Akıntıda 275 metre sürüklenmişken tazı nehre ulaştı. Şimdi yalnızca soğuk nehir ve birden huzura kapılarak suda salınan, şehirden ve ışıklardan, takipten, her şeyden uzaklaşan Montag vardı. Kalbinin yavaşlamasını dinledi. Kanıyla birlikte düşünceleri de yavaşladı. Neden bir daha asla hiçbir şey yakmaması gerektiğini biliyordu artık. Bir yerlerde korumaya ve saklamaya tekrar başlanmalıydı. Kitaplarda, kayıtlarda, insanların başlarının içinde. Montag topuğunun kuma sürtündüğünü hissetti. Ama suyu terk etmekte tereddüt etti. Tazının orada olmasını bekliyordu. Helikopterlerin oluşturduğu büyük bir rüzgar ağaçları eğebilirdi ansızın. Ama yukarılarda bir başka nehir gibi akan normal bir güz rüzgarı vardı yalnızca. Yaprak yığınları havalanarak kuru bir sağanak halinde yağdı. Montag kırda tek başınaydı. Öylece durup nefes aldı. Karayı içine çektikçe karanın ayrıntılarıyla daha çok doluyordu. Mesele sessizlikti. Montag dünyanın tamamıyla ilgilenen bu özel sessizliğe doğru hareket etti. Kaçtıktan sonra Faber'ın söylediği bir yere gidip daha önce kaçan birkaç kişiyle buluşuyor. Bunlar eski profesörlermiş ve hepsi bir takım kitapları olur da bir gün yeniden basabilirlerse diye ezberlemiş. Ülkenin etrafına dağılmış durumda bunun gibi başkaları da var. Bunlarla yaptığı bazı konuşmaları kaydetmişim. Karım, dedi Montag. Bir saniye önce şunu fark ettim ki o ölse bile üzülmeyeceğim. Bu ansızın öyle yanlıştı ki Montag ağlamaya başladı. Granger Montag'ın koluna girdi. Ben çocukken dedem ölmüştü. Kendisi heykeltıraştı. Ayrıca bizim için oyuncaklar yapardı. O öldüğünde aslında onun için değil de yaptığı onca şey için ağladığımı fark ettim birden. Bir daha asla odun yontmayacak, güvercin yetiştirmemize yardım etmeyecek ve bize fıkra anlatmayacaktı. O öldüğü için kim bilir ne muhteşem oymalar asla yapılmadı diye düşünürüm sık sık. Dünyada kim bilir kaç fıkra eksik ve dedemin elleri kim bilir kaç güvercine dokunmadı. O dünyayı biçimlendirirdi. Öldüğü gece dünya 10 milyon iyi eylemden mahrum bırakıldı.
Montag, Millie diye fısıldadı. Karım, zavallı Millie. Ellerini düşünüyorum ama onların herhangi bir şey yapışını hayalimde canlandıramıyorum. İki yanından öylece sarkıyorlar veya kucağında duruyorlar. Hepsi bu. Granger, herkes ardında bir şeyler bırakmalı derdi dedem. Bir çocuk, bir kitap, bir çift ayakkabı. Ne olduğu önemli değil. Dokununca onu değiştirdiğin ve ellerini çektiğinde sana benzeyeceği bir şeye dönüştürdüğün sürece. Sadece çim biçen adamla bahçıvan arasındaki fark dokunuştadır, derdi. Çimleri biçen adam orada hiç var olmamış gibidir. Bahçıvansa bir ömür boyu orada olacak. Ve son olarak da son sözden bir parça okuyacağım. Kitabı nasıl yazdığını anlatıyor yazar. Kitapların yakılmasıyla ilgili bir roman yazmak için kütüphaneden daha iyi bir yer olur mu diye düşündüm. Ve o sırada UCLA Kütüphanesi'nin bodrumunda yarım saatte bir içine 10 sent atılarak kullanılan bir daktilonun bulunduğu o muhteşem odayı keşfettim. Böylece 8-9 gün boyunca orada 10-20 öğrenciyle birlikte oturarak romanı tamamladım. Çok çabuk yazıyor çünkü çok dürüst olmak istiyordum. Duygusal açıdan dürüst olmak, zihnimdeki şeyleri üzerinde düşünmeye zamanım olmadan yazıya dökebilmek ve böylece kendi gerçeklerimi çıkarabilmek, herhangi bir gruba meyletmemek için duygusal olmak istiyordum. Romanı bu şekilde yazmamın sonucu o büyük bir macera. Siyaset, estetik, edebiyat konusunda söyleyeceği sözler var. Ama duygusal bir çerçeve içindeler. Bunu yaptıktan sonra önlemek istediğiniz bir zamanla, ne de olsa ben geleceklerin önleyicisiyim, öngörücüsü değil. İlgili söylemek istediğiniz her şeyi o çerçeveye asarsınız. Yani Montag, gelecekte koşan benim ve sırf öfkeli olduğu için cesurdur. Son olarak kitabın ismini nasıl buldum? Kendime, kitaplar kaç derecede tutuşup yanar diye sordum. Sonra UCLA'nın fizik bölümüne ve kimya bölümüne telefon ettim. Başka birkaç üniversiteyi aradım. Kimse bilmiyordu ve görünüşe bakılırsa kimse bu bilgiyi benim için arayıp bulamıyordu. Sonunda kafamda bir ışık yandı ve itfaiye teşkilatını aradım. Los Angeles'ın itfaiye şefine ulaştım ve sordum. Bir saniye, hemen geliyorum dedi. Geldi ve 451 Fahrenheit dedi. Ben de tersine çevirip Fahrenheit 451 dedim. Ve önümüzdeki birkaç yıl içinde santigrat ölçeğine geçersek büyük, büyük hayal kırıklığı yaşayacağım diyerek tamamlamış oluyoruz. Kitap özellikle de geçen bölümde yaptığım konuşmanın üzerine binince beni gerçekten çok etkiledi. Filmleri de varmış galiba ama hayal kırıklığına uğrarım diye izlemeyeceğim.
Size de kitabı okumanızı tavsiye ediyorum. İlham verici bir eserdi. Black Mirror'a da ilham verdiğini fark ettim. Bilmiyorum izleyen var mı ama orada da dev ekranların ve mekanik tazıların olduğu bölümler vardı. Hatta televizyonlu bölümün sonunda 1984'ü andırıyordu biraz. Black Mirror'da sanırım kitaplardan bayağı bir esinlenmiş. Her neyse. Bu bölümün sonunda müzik yerine sessizlik öneriyorum. Biraz düşünüp okuduklarımı sindirmenizi umuyorum. Ve iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.